Bey mi? Neydi?
İlbey.
İlbey'in işi. Kararnamesi. Nasıl gelmez? O Cuma gününden beri nasıl çıkmaz ya? Bir takip edin onu bakayım ya. Ama imzalanmış olması lazım Cuma gününden beri. Bir arayın bakayım Aslı'yı. Tamam. Allah Allah. Alo. Ne var ne yok? Sağ olun. Ya bir yazımız vardı bir öğretmenin görevlendirmesiyle ilgili. Gelsin alsın mı hepsi çıktı diyorsun bilmiyorum. Tamam ben gönderiyorum bir İsmet'i tamam. Çıkmış imzalanıyor. Yok. Kaymakamlığa gidin de yazı işlerinde şeyde sekreterlikte yazılar oraya alın getirin tamam bekliyorlar. Tamam. O şeyi ne yapacağız? Rapor meselesini. Ben arayayım bir şey.
Rapordan ziyade bu yani rahatsızlık tam olarak ne onu da çözemedik.
Yok onlar verirler ya rahatsızlık.
Yo, onun tedavisini aslında ben.
Onlar söyle sana. Ben sana bir randevu alayım.
Yok.
Oranın yazı işleri, oranın müdürü var ya.
Ha, öyle.
Bakırköy Hastanesi'nin müdürü.
He he.
Benim hemşerim daha Rizeli.
He, tamam.
Tamam. Onun bana şeyi vardı ama ne yaptım bilmiyorum.
Şimdi İbn Sina başka bir teşhis koymuştu tedavi şekli. Bakırköy Hastanesi başka bir tedavi.
İbn Sina hangisi nerede?
Ankara'da.
Ha Ankara. O da büyük hastane ha.
Bu da büyük de bilmiyorum oraya bu ilaçları kullanırsan ölürsün dedi.
Yok ya.
Bakırköy'de bu ilaçları kullanmazsan ölürsün dedi. Ben anlamadım. Ondan sonra doktorlara ses çektim işte.
Allah boş ver sen ya. Bana göre Bakırköy daha iyi gibi geliyor bana. He?
Vallahi bilmiyorum. O Özden Hoca'nın adı geçince de bütün hepsi bu demişse bir şey vardır mutlaka diye.
<laughs> Ben şimdi oraya bir konuşayım. En iyi orası Türkiye'de.
Vallahi bilmiyorum. Steroid denen bir ilaç var.
T3.
Steroid.
Ha, terör anladım.
Steroid diyorlar da.
Alo. Alo.
Ya yanlış aramışım ya. Mal müdürü 2'yi arayacak yerde mal müdürü teki aradım ya. Biri aradım. Neredesin? Ne yapıyorsun? He, eve mi geldin? Çay içiyorsun tabii. İçiyor, bize yok.